Ah Bartu işte Smurf Cat yanında. Evet dans et dans et evet. Ben...
Benim canım çok sıkıldı ya. Dans edesim var.
Senin dans edesin mi var gerçekten?
Evet.
Evet dansların kralı hangi canavar?
Smurf Cat.
Evet Smurf Cat nasıl dans ediyor? Nasıl dans ediyor Smurf Cat?
Çır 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 çır.
Böyle twerk de atıyor, twerk de at, twerk de at, twerk de at. Evet arkadaşlar Bartu Smurf Cat'le buluşmak istiyor galiba. Smurf Cat sence seni duyuyor olabilir mi?
Evet. Olabilir.
Evet bir şey söyleyeceğim. Smurf Cat acaba şu anda bizim evimizde mi? Ben de bilmiyorum gerçekten.
Acaba evimiz mi evimizde mi ya?
Bilmiyorum ki, Allah Allah. Şimdi Smurf Cat Smurf Cat diye bağır. Smurf Cat Smurf Cat diye bağır. Bağır.
Smurf Cat, Smurf Cat, Smurf Cat, Smurf Cat.
Aa Smurf Cat arıyor. Arkadaşlar Smurf Cat arıyor. Smurf Cat arıyor.
Smurf Cat var ya cidden bakayım.
Evet. Bak Smurf Cat arıyor. Dur konuşalım onunla.
Tamam.
Dur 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 konuşalım onunla.
Ben, ben konuşayım.
Ah ne diyecek acaba bize ya? Bu Smurf Cat'in bizimle derdi ne ya? Bize ne diyecek acaba? Tamam açtım açtım açtım. Hey Smurf Cat! Hey Smurf Cat beni duyuyor musun?
Evet Ela, ne oldu?
Ah.
Ne yapıyorsun Smurf Cat?
Senin yanındayım.
Gel dans edelim beraber.
Dans edelim mi?
Edelim.
Hadi gel dans edelim.
Sen gel.
Ben senin yanındayım zaten.
Ah tamam tamam bu odaya gel Smurf Cat, hadi bekliyoruz seni bu odada.
Ali. Tamam.
Ah tamam arkadaşlar şimdi Smurf Cat'i bekliyoruz. Acaba Smurf Cat gelecek mi?
Ben Smurf Cat dans yapalım.
Evet arkadaşlar şu anda videoya başladık.
Evet arkadaşlar.
Evet Bartu Smurf Cat'i bekleyene kadar.
Ay bak.
Evet orada Smurf Cat işte evimizin önünde bu.
Bak bir şey var. Evet, Smurf Cat.
Evet evet o önüm evimizin önündeki Smurf Cat arkadaşlar.
Evet Smurf Cat.
Evet arkadaşlar işte Smurf Cat'le biraz önce telefonda konuştuk. Onu bekleyene kadar biz de ne yapalım dedik, Smurf Cat videoları izleyelim dedik arkadaşlar.
Evet.
Evet şimdi Smurf Cat'i bakalım drone'la yakalayacağız arkadaşlar.
Evet. Bak. Evet arkadaşlar.
Bir de evimize gelirken bakalım yakalayalım arkadaşlar Smurf Cat'i.
Bak bak orada yatıyor.
Evet orada yatıyor işte bu Smurf Cat, tamam bak uyuyor orada gördüğün gibi bu Smurf Cat.
Tamam.
E mavi olduğuna göre bu hangi canavar? Smurf Cat tabii ki. Ama ne, neden yatıyor orada?
Ay benim de uykum geldi ya.
Arkadaşlar Smurf Cat orada neden yatıyor ya? Şimdi bizim yanımıza gelip seninle ne yapacaktı Smurf Cat? Ne yap?
Dans edecektim.
Evet dans edecekti arkadaşlar. Bartu'nun yanına gelip Bartu'yla dans edecekti tabii ki de Smurf Cat.
Ay abla benim üstüme Smurf Cat'le aynı.
Aa ne oldu? Evet senin üstünde Smurf Cat'le aynı renk. Evet arkadaşlar şimdi gerçekten Smurf Cat'e bakıyoruz bakalım. Smurf Cat, Smurf Cat geldin mi? Evet arkadaşlar buradan da drone'la bakacağız. Smurf Cat bizim evimize geliyor mu arkadaşlar?
Evet arkadaşlar.
Bunu kaldırdık. Evet bakalım drone'dan izleyelim.
Evet. Evet.
Drone'dan izleyelim izleyelim izleyelim. Evet işte bu kim sence?
Smurf Cat, Smurf Cat, Smurf Cat.
Smurf Cat. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi maalesef ama buralarda Smurf Cat yok. E nerede bu Smurf Cat?
Evet, ar
Nereden gelecek o zaman? Bacadan falan mı girecek Bartu? Nereden girecek bu Smurf Cat o zaman?
ben de bilmiyorum.
He? Sen ne bilmiyorsun?
Arkadaşlar orman bence bizim evimize gelmez o ya uyumaktan.
Bilmiyorum artık bizim evimize gelecek mi gelmeyecek mi göreceğiz ilerleyen dakikalarda.
Smurf Cat biraz uykucu.
Evet, evet burası bak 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 burası neresi?
Smurf Cat'in evi galiba burası.
Aa evet.
Hayır, buradan köstebekler falan çıkıyor galiba.
Hayır bak oradan kim çıkacak şimdi? Bak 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 bak. Bak bak oradan kim çıkacak şimdi bak izle.
Smurf Cat.
Smurf Cat çıktı.
Evet.
Evet arkadaşlar tabii ki oradan Smurf Cat çıktı.
Smurf Cat'in oyunu bu da.
Hayır bu Smurf Cat'in oyunu falan değil Bartu. Bak şimdi Smurf Cat ne yapıyor?
Yüzüyor.
Yüzüyor.
Bakın böyle yüzüyor.
Evet. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz.
Evet arkadaşlar.
Evet bakın nasıl Smurf Cat yüzüyor yüzüyor.
Yüzüyor, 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 yüzüyor.
Evet arkadaşlar görüyor musunuz? Smurf Cat yüzüyor.
Evet.
Bakın bakın bakın. Oo! Smurf Cat Bartu'nun yanına gel ve dans et.
Bak evine gitti Smurf Cat.
Bence şimdi hayır hayır şimdi evine gidiyor ama şimdi bizim yanımıza gelecek bence. O yüzden evine gidiyor.
Evet ben.
Bak şimdi izle ve gör. Şimdi birazdan bizim yanımıza gelecek ve aa bak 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 bu dansı yapacaksın işte.
Aa, çantasını aldı.
Bak bu sana sana bu dansı gösteriyor olabilir. Bak ezberle ezberle bak. Şimdi dans etmeye geçelim mi? Hadi geçelim.
Geçelim.
Yanında sence kim var biliyor musun?
Hayır.
Kim olduğunu bilmiyor musun gerçekten?
Aa, Smurf Cat varmış.
Evet Smurf Cat orada işte bak görüyor musun? Smurf Cat'i yanında işte Bartu bak oturuyor orada ayakta hatta.
Evet. Evet.
Bak gördün mü Smurf Cat'i orada işte Bartu.
Gördüm.
Bir şey söyleyeceğim. Smurf Cat'le konuşur musun? Bir dans edelim mi de Smurf Cat'e hadi.
Smurf Cat dans edelim mi?
Aa cevap gelmedi. Bir daha söyle Bartu.
Smurf Cat dans edelim mi?
Hayır cevap vermiyor. Tamam tamam bir daha söyle. Hey Smurf Cat dans edelim mi?
Hey Smurf Cat dans edelim mi?
Tamam Bartu dans edelim ama bir fikrim var.
Neymiş o fikri?
Bartu sen de benim gibi dans edeceksin tamam mı?
Ama ben senin dansını bilmiyorum ki.
Bartu bak birazdan beraber dans edeceğiz. Ben de sana dansımı göstereceğim. Beraber dans edelim olur mu?
Tamam. Olur.
Hadi dans edelim diyor. Bartu hadi dans edin. Aa, Bartu işte Smurf Cat yanında. Evet dans et dans et. Evet beraber şu anda dans ediyorsunuz. Evet. Evet bak bak sana doğru. Aa, Bartu biraz geri git. Öpeceksin resmen Smurf Cat'i. Evet şu anda Smurf Cat sana twerk atıyor. Biraz yaklaş Smurf Cat'e bence. Evet tamam. Şu anda beraber dans ediyorsunuz. Evet evet. Çok güzel. Bartu Smurf Cat'le konuş biraz bence. Hey Smurf Cat nasıl dans ediyorum de.
Smurf Cat ne yapıyorsun?
Nasıl dans ediyorum de.
Smurf Cat nasıl? Dansı, dans ediyor.
Evet şu anda o, o sana dans ediyor. Bartu senle konuşmuyor. Senle konuşmuyor. Şu anda çok güzel dans ediyor.
Evet.
Biraz Bartu sağa git. Bartu sağa git. Heh, evet şimdi dans etmeye devam et. Evet dans ediyorsun. Evet tam yanında işte. Smurf Cat. Smurf Cat evimizde Bartu Bakır'la beraber dans ediyor arkadaşlar. Acaba birazdan ne olacak? Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Smurf Cat dans ediyor Bartu'yla beraber.
Ela, yanında kim var biliyor musun?
Kim var?
Yanında Smurf Cat var hemen burada bak bak.
Ne?
Şu an senin yanında. Dans ediyor, sen de dans et hadi.
Aa, Smurf Cat.
Dans et, dans et, dans et. Evet. Ben de dans ediyorum şu anda. Bak bak. Nerede biliyor musun? Tam tam yanında.
Nerede? Aa burada işte.
Evet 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 orada görüyor musun?
Evet.
Bak mavi bir şey.
Smurf Cat. Evet görüyorum.
Görüyorsun değil mi? Arkadaşlar görüyor musun? Smurf Cat Ela'nın yanında dans ediyor. Bakın elimle gösteriyorum.
Smurf Cat.
Ela sen de dans et. Ama bir şey diyeceğim Ela. Dur. Bu sesler ne?
Ah, Bir şey oluyor.
Aa evet evet bu sesler Smurf Cat yapıyor.
Olamaz. Smurf Cat, Smurf Cat sen mi yapıyorsun bu sesleri ya?
Smurf Cat yapıyor. Oynuyor oynuyor bak.
Hayır. Hayır o yapmıyor. O dans etmemizi istiyor.
Ela dikkat et bence. O Smurf Cat'e bir şeyler oluyor.
Ya neler oluyor?
Evrim geçiriyor bir dakika.
Ne oluyor be?
Aa Smurf Cat'e bir şeyler oluyor.
Oh, ne oluyor? Oh, oh.
Ah. Ela şimdi de ben dans edeyim Smurf Cat'le.
Evet şimdi.
Evet ben de şimdi Smurf Cat'le dans ediyorum arkadaşlar.
Şu anda Smurf Cat'le dans ediyorsun.
Gördüğünüz gibi Smurf Cat'le şimdi ben dans ediyorum. Ben de ona twerk atıyorum arkadaşlar.
Evet.
O da şu an bana atıyor değil mi?
Evet şu anda. Hayır hayır. Şu an, evet şu an sana twerk atıyor.
Şu an bana twerk atıyor. Lan Smurf Cat sana bir tane vuracağım şimdi.
Evet şu an sana twerk atıyor. <laughs> Evet.
Arkadaşlar yanıma geldi. Bakın evimde. Onun arkadaş oldu. Bakın yanımızda duruyor Smurf Cat.
Evet.
Şu an tam yanımda Smurf Cat.
Evet. Evet.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Sen lan bu bana hala dans ediyor. Ben de bunu ben de buna dans ediyorum arkadaşlar.
Evet twerk atıyor sana. <laughs> Evet.
Gördüğünüz gibi o da benimle dans ediyor. Ben de ona dans ediyorum.
Evet dans et dans et dans et Onur.
Hadi Smurf Cat.
Evet dans ediyorsun şu anda Smurf Cat'le.
Güzel dans ediyor muyum Ela?
Evet çok güzel dans ediyorsun Onur.
Smurf Cat'le iyi dans ediyor muyum?
Evet Smurf Cat'ten daha iyi dans ediyor arkadaşlar. Kim daha güzel dans ediyor yorumlara yazın.
Ya bir şey diyeceğim. Buradaki yemeklerin hepsini yiyecek Smurf Cat.
Aa yiyebilir yiyebilir.
Sen niye buraya koyuyorsun? Evet.
Evet evet oraya kaldır kaldır kaldır.
Arkadaşlar bak buraya ekmek var burada bir de ya. Smurf Cat ekmeğimizi de yiyebilir.
Evet evet kaldır.
Lan Smurf Cat yeter artık.
Smurf Smurf Cat her şeyi yiyebilir.
Dans etmeyi bırak Smurf Cat. Niye hala dans ediyorsun?
Hayır ya ye.
Hala dans edip duruyor.
Hala dans ediyor ya.
Bıktım, vuracağım şimdi ben bunu bir tane ya.
Hayır hayır vur vur bakalım bir tane.
Emin misin?
Evet evet vur bir tane.
Hazır mısın lan?
Evet hazırım hazırım. Vah!
Ela bak Smurf Cat yanında görmüyor musun? Dans ediyor bak bak şu yerde hemen görüyor musun? Şurada şurada.
Evet görüyorum.
Bak bak bak. Şu yerde.
Olamaz. Smurf Cat sen buraya nasıl geldin?
Aşağıda aşağıda bak aşağıya bak. Görüyor musun? Aşağıda Smurf Cat. Arkadaşlar Smurf Cat. Aa Ela yanındaki malzemeleri al, onları yiyebilir.
Evet Smurf Cat sakın benim malzemelerimi, malzemelerimi yeme.
On... Onlar yiyecek, onları kaldır Ela, onları yiyecek şimdi Smurf Cat.
Hayır. Ah.
O bak sana arkasını döndü dans ediyor.
Ah, ah, onlar benim yiyecek.
Twerk yapıyor sana.
Aa, ben de dans edeyim mi?
Sen de dans et. Kalk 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 kalk.
Na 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 Smurf Cat'le beraber dans ediyoruz şu anda arkadaşlar. Şu anda.
Bak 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 arkasını döndü. Sen de onun arkana dön.
Beraber.
Sen de onun arkana dön.
Evet ben de böyle dönüyorum.
Aynen sen de onun arkana dön.
Na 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 Smurf Cat. Hadi görüyor musun?
Tamam önünü dön. Önünü dön. Önünü dön.
Evet döndüm şu an Smurf Cat'le beraber dans ediyoruz arkadaşlar.
Aa Ela ayağında.
Evet. Şey Onur bu bana zarar vermez değil mi ya?
Yo yo boyu senden çok kısa. Baksana boyu çok kısa.
Ama evet görüyorum ama ayağımı falan bir şey yaparsa.
Aşağı bak aşağıda zaten görüyorsun.
Evet görüyorum görüyorum bir şey söyleyeceğim. Bu benim ayağıma falan bir şey yaparsa.
Yok yok. Sana bir şey diyeyim mi? Bence bir tane vurur.
Smurf Cat.
Tekme at ona hadi.
Arkadaşlar daha da bir Ela abla abla Smurf Cat dans ediyordu. Ben de hemen hemen iki dakika uyuyakalmışım arkadaşlar. Ela, Ela ablam da yok evde, Smurf Cat de yok arkadaşlar. Smurf Cat kaçırdı galiba arkadaşlar ablamı. Ben burada kapatıyorum, ablamı arayacağım arkadaşlar. Herkese görüşürüz, bay bay.